Merhaba arkadaşlar. Ee, Gameloft'un bir yaklaşık bir hafta önce çıkardığı Asphalt Overdrive isimli uygulamayı inceleyeceğiz hep beraber. Ee, ben az önce indirdim bunu da hiç girmedim. Bir tıklayalım bakalım neymiş ne değilmiş görelim. Gameloft'un simgesini çok beğeniyorum abi. Bizim kanala böyle bir logo yapacağım anasını satayım. İzlenme gelmese bile ben oturur otuz beş kere izlerim. Şimdi oyunu ilk e, indirdiğinizde e, ne kadar otuz megabayt gibi bir şey aslında bu. Diyorsunuz ki o hem asphalt hem otuz megabayt hem yeni çıkmış oyun. İndireyim anasını satayım diyorsunuz. Şunun sesini iki dakika kısayım ben. Anlatayım sonra açacağım. E, otuz megabayt falan filan derken bir giriyorsunuz ki size bir yetmiş megabayt daha ittiriyor bu. Toplam yüz yüz on megabaytlık bir uygulama kısaca. Şimdi oyuna girince yani böyle bir size yetmiş megabayt daha kitleyecek. Ona göre indirin. Ee, bu bir ilk oyun. Oyun açtığınızda ki ilk bölüm tanıtım gibi eğitim tarzı bir şey. Adam bize vermiş Ferrari'yi. Diyor ki bununla biraz eğit kendini. Anasını satayım, biz sokakta Ferrari görünce yarım saat izleyen milletin çocuklarıyız, evlatlarıyız. Sen bize Ferrari veriyorsun eğitimde. Hadi hayırlısı bakalım. Bir de üstüne üstlük amına koyayım yetmemiş gibi arabalara çarptırıyor Ferrari'yi. Helal olsun. Ne diyeyim, yapımcı da çok para ver herhalde. Ve takla, makla, akrobasi falan filan. Ya bana böyle arabayı verecekler, gözüm gibi bakarım anasını satayım. Amına koyduğum çocukları. An böyle bir arabayı oyun haline getirmişler anasını satayım ya. Taşak muhabbeti yapmışlar arabayı. Her neyse. Şimdi bu oyunun belirli bölümlerinde yok iki bin yüze, yok iki bine, yok anasını beş bine an gibi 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 ulaş falan filan diyor. Ulaş güzel ismi diyor. İşte buradan bak iki bine ulaşınca polislerin böyle anasını sikmişin gibi, e, atar gider yapıyor. Sen bu atar gideri yap, nah çıkarsın sen bu sokaktan. Türkiye'de yap bu atar gideri, kafasını al böyle. Muhteşem falan dedi de diyemezler. Ben bu oyunda bir ipnelik var ama bakacağız bakalım. Bu kadar kolay değildir bence bu oyun. Bu en altta da böyle bar zarttır zurttur doluyor her oyunda.
Taktik maktik veriyor da biz kime yaradı yok. İşte yalan söylemiyormuşsun, gerçekten sağlammışsın, soygunlar yapacağız falan diyor. Yani bu hatun bizim yanımızda olduktan sonra her türlü soygunu yaparım zaten ben. Her neyse bak şuradan basınca şu dalga dumana netlik de gitmiş amına koyayım, ne sikime gidiyorsa. Şuna basınca yok araba seçeceksin mi seçmeyeceksin mi falan filan. Böyle arabaları hazır değil yani, internetten indiriyor. yüz megabayt kilitledi zaten bize. Ben bu arabayı alayım, Mustang'i. yüz megabayt kilitledi zaten bize, yetmemiş gibi bir de arabayı indireyim. Yok tekerinin resmini göstereyim. Yok plaka çıkmamış onu göstereyim diye diye iki yüze iki yüz elli megabaytı kilitleyecekler akılları zarar. Ama dondu mu ne oldu anasını satayım. Ha. Bu polislerin işi gücü yok. Şimdi burada hazırlan üçgen çıkacak. Bas böyle o kenarlarında bir dalga çıkıyor ya. O dalga çıktığı an basacaksın. Bak hiç okumuyorum. Önemli bir şey olduğunu sanmıyorum. Saçma sapan şeyler yazıyor zaten. Neymiş? Nitro çubuğu falan filan. Şurada bir nitro çubuğu var. Böyle akrobasi yapa yapa diyor ki o çubuğu diyor anasından mı gibi doldur diyor da ben pek doldurabileceğimi sanmıyorum. Baksana. Sağa kayayım sola kayayım bile yapamıyorum. Her neyse. Aa bak bunlar nitro. Şimdi çift tıklatıp nitroyu kullanıyorsun. Burada başarının kilidi falan filan diyor da gaza gelmeyin amına koyayım. Gaza gelmeyin. Ah anasını sikeceğim. İnternet koptuğunda sen de oyundan kopuyorsun. Bak şimdi iyi rastladık. İnternet koptu. Biz de oyundan koptuk. Yani internet olmadığında bu oyunu oynayamıyorsunuz. Neyse internete bağlandı. Oyun devam. üç yıldız mı aldın inanılmazsın falan filan diyor da. Bu oyunu oynayan herkes üç yıldızı alacak yani. Öyle herkesin götü boşu oynamasın ayrı ayrı. Burada ne diyor? üç yıldız oyna falan filan. Bu oyun var ya, iki devleti birbirine düşürür anasını satayım. Bu, iki, bu oyun iki devleti birbirine düşürür. Ne diyormuş? Kaçış. Bu buradan, buradan şimdi şuradan, buradan da değil, bir geri gel. Şurada ileri diyor ya, oklu moklu bir şey var bak, şu ok. Trafik levhası sanırsın anasını satayım. Bu ok burada kaçış yazıyor. Bak bunlar kilitli. Bunları zaten biraz zor açarız. Bir akrobasi sürüşü falan, yıkım mıkım bize göre değil. Her neyse buradan kaçışa basıyorsun. Burada kaç? otuz tane mi ne görev var burada. otuz mu elli mi? Burada kaç? otuz altı yıldız diyor. Böyle on mu on beş bölüm mü ne var her neyse. Bu görevlerin hepsinde polisten kaçıyorsun. Amaç bu. Yani dişini sıkacaksın. İşin gücün yok. Oturacaksın. on beş bölüm polislerden kaçacaksın. Hangi akla zihniyetse. Heh, bir de bu var. Map yani harita.
Her girişte yeni bir harita indiriyor anasını satayım. Sanırsın şey, her bölümde farklı farklı uzayda muzayda oynayacağım ben. Yok işte etrafta karılar kızlar olacak falan filan sanıyorsun. Bir sikim olduğu yok. Hep aynı haritayı indirmek için her oyun başında yok abi gel bir on dört megabayt indirelim. Yok kardeşim on dört megabayt indirmeden oynayamazsın falan filan diyor. Yani siz ne dersiniz bilmiyorum ama ben her seferinde anadan girip bacıdan da çıkmıyorum. Bacıyı da alıyorum. Teyze, hala, oğlu gibi yerlere kadar sövüyorum. Bence siz de sövün, yoksa vakit geçmez. Wireless de tek çekiyor buradan. Ellerimle çektim kenardan birazcık daha çok çeksin diye. Buradan beş yetmiş sekiz, beş doksan iki. Çekilmez. Çekilmez. Ben size söyleyeyim. Hayatta çekilmez bunu. Ben durdurayım videoyu ya. Az önce indirdik. iki dakika mı üç dakika mı ne ah anasını sikeceğim, kaçırdık ya. Sürdü. Sonunda indirdik söve saya. Yapımcıdan girdik. Grafik yerine kadar sövdük anabacı. Ben böyle sağlı solu çarpıyorum da bu arkadaki polis biraz sonra benim göbeğimi çatlatacak, anamı sikecek gibime geliyor. Anasını sikeyim, bin dolar iyi kaptık ya. Bak kay, bu işte bir iş var, böyle kaydıramıyorum. Şimdi patlayacağım ama. Şimdi söveceğim gene yapımcısına, hocasına. Bu taksinin de, bu taksi bize komplo kuruyor. Komplo herhalde. Tam anlayamadım ama bizi kıstırdılar galiba. Heh. Hay sikeceğim internetini. Bağlan hadi anasını sikeyim, bağlan. Heh, bağlandın mı? Tamam. Ben burada önüne mi önüne geçiyorum herhalde, anlayamadım onu ama. Gene üç yıldız aldık, devam. üç yıldız aldım mı basacaksın ileriye, basacaksın ileriye. Yani çok istiyorsa canım bir daha oynarsın ama bir boka yaradığı yok yani. Nitro basınca diyor polisten hızlı kaçarsın diyor. Söylemese ben nitro kullanmayacağım anasını satayım. Nitroyu biriktireceğim ben. Götüreceğim eve. Karıyla kızla nitrolaşırız artık. Bu öğretici izle falan filan diyor da buradan da bir elli megabayt bizi kitleyecekler anlaşılan. Bu oyun megabayt kitleme üzerine kurulmuş bir oyun herhalde. Şimdi burada map çıkacak gene. He, arkadaşım yokmuş. Hadi bakalım harita için tekrar bir download yapacak mı bakalım. Ne diyor burada? Enerji yenilemesi al falan diyor. Bu çete muhabbeti ne acaba? Bak onu da bir incelemek lazım. Çeteye katıl matıl diyor ama. Gene bak aynı şekilde başladı. Az önceki harita da aynıydı, şimdi de aynı. Sesini de verelim biraz da. Küt. Bu sefer kusursuz. Hiç acımam.
Bak buradaki arada, şurada sağda polisle bizim aramızdaki mesafe var. Bayağı amına damına koymuşuz yani polisi. Ve polis polisten çıkmış yani, gördüğün böyle sanırsın Tokyo Drift'te, yok lan neydi, Tokyo'da drift atıyor sanırsın, aynen öyle. Bu sola sağa kayma olayını yapamadım. Onu da bir yap, yaparsam oyun, oyuna güzel diyebilirim ama şimdilik kötü gidiyor. Şimdilik kötü yani, dokuz üzerinden iki buçuk veririm. Bak şurada bir taksi muhabbeti var. Bu taksini de amına koyacağım şimdi ha. Siktir git buradan amına koydum çocuğu ya. Aha bu sefer durdurdular galiba. Ya ben ben yakalanmak istiyorum ya. Ben yakalanmak istiyorum. üç yıldız üç yıldız şişirdiler top. Götüm nasıl kalktı ama tamam. Yüksek skor almak önemli değil falan diyor. Ben Gameloft bu oyunu niye yapmış anlayamadım ya. Oo, akrobasi sürüşü kısmını açtık. Şimdi buradan bize ne diyecek biliyor musun? Kardeşim bir iki dakika harita indireyim mi bekleyeceğim mi diyecek dedim ama demedi, helal olsun. Go go, hatun beni gaza getirdi. üç yıldız değil on üç yıldız alacağım şimdi. Hazırım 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 hazırım. Ananı. Bak bu sol sola sağ hareketleri falan bir yapabilsem zaten. Oyunu da yapacağım ama. Hadi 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 dört saniye. Ben niye sola sağa dönemiyorum? Amına kodum. Lavuk bak döne döne gidiyor. Bir yıldız bile çok lan bana. Al geri al onu. Bir yıldız bile çok bana. Nitro diyor. Polisten kaçırırsın diyor. Bunu otuz beş oldu söyledi. Attım hafızaya anasını satayım. Ne diyor? Burada etkinlik falan var diyor. Anasını. Uuu. Ricky. Okuyamam kardeşim Ricky ama seninle bir gün görüşürüz Ricky. Ben birazcık akrobasi yapayım Ricky'cim. Sana da döneceğim. Belli arabalara falan filan diyor. Kısıtlı sürüş diye bir dalga da açılacakmış galiba. Orada yazdığı üzere. Anasını satayım. Dur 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 dur. Evet. Çok değişik bir yere geldik ama harita indireyim mi diye sormadı Lavuk. Adam oldu iyice, bu da bizim sözleri duyuyor mu, ne yapıyor? Ben sola sağa kayamıyorum zaten henüz. Bunu öğrenemedik. Neden yapamıyorum bilmiyorum. Yani bayağı sinirlendim şu an ama.
Ha, siktir şuradan be. Dur bakayım bir sikem şunu. Al onu. Ay. Ya arabada problem var ya da bizde var. Bunu isteyerek yapmadım aslında, bak söyleyeyim. Ana, ha tamam, iki yıldız var bari. İki yıldız var. Sonuncuyu güzel yaptım çünkü. İsteyerek olmadı belki ama. Burada bir enerji var bir de şurada şurada bir çıkacak şimdi. Çıkacak, ben oyunu kapatmayayım kollarımda, bacaklarımda. Şurada çıktı gördüğünüz üzere. O enerji bitince bize gene bir iki yüz elli üç yüz megabayt ittirirler bunlar. Gameloft bu oyunu bildiğin megabayt ittireyim. Ha, çıktı gene. İttireyim de ne kadar ittirirsek kârdır. Ayaklarıyla in, yapmış herhalde. İki adımda bir, iki tıkta bir. Abi şunu indireceğim mi? Abi bunu indireceğim mi? Abi indirsene be. O E beşte kırmızı ışıkta beklerken yanına gelip abi camını sileyim mi diyen kızanlarla, çocuklarla aynı kadere sahip Asphalt Overdrive. Ben iki dakika daha durdurayım. İnince devam. Hop. Küt. Işıklı el fenerli men fenerli geldim. Tam tesisat. Bu asfaltın, Gameloft'un amına koymak lazım. Her neyse ha. Heyecan sürüyor. Ama ben hiç heyecanlı değilim bu oyunu oynarken ama o kadar Mustang, Mustang her ne bokumsa efsane araba aldırttık. Aldırttı bize hatun. Hatun dedik, güzel dedik. En iyisini bilir dedik. Ama bir sikim olduğu yok arkadaş. Ananı sikim yaptım. Gene yaptım. Gene yaptım. Ay. Riskli misli değil yani, bildiğin riskin anasını belledim. Tamam, bunu da yaptık. Bir yıldız alırız ama. Yok yok yok. Bu oyunu benim için yapmamışlar arkadaşlar. Bu oyun bana ters yani. Vallahi bu oyunu kimin için yapmışlar söyleyeyim size. Bu oyunu evinde wireless'i olan, ee, modeme yakın olan insanlar için oturup aa vaktim yok benim, oturayım birazcık oynayayım diyen zırtapozlar, ufacık kızanlar için yapmışlar yani, belli. Bu oyunu ben oynamam. Şimdi bu oyunu sileceğim ben. İlk önce bir upload edelim YouTube'a falan filan. Ondan sonra ben bu oyunu sileceğim. Bir daha da girmem arkadaş. Hemen Google Play'den altına da hemen zırt yorum yapacağım. Diyeceğim bir yıldız indirmeyin. Zaten beş yıldızlık oyuna bir yıldız veren Türkler var. Onları başka bir zaman anlatırız artık. Oyun gördüğünüz üzere Gameloft'un yeni çıkardığı Asphalt serisinin Overdrive isimli oyunu. Hep beraber oynadık.
Ne çıkarttık bu oyundan? Bir sike benzemiyor. Kısaca bir sike benzemiyor. Asphalt sekizden ee, yani söylemek istemiyorum ama Asphalt sekiz yapan lavukla bunu yapan lavuk aynı mı diye bir kere soruyorum kendime. Bunu yapanın amına koyayım. Kısa öznet. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. İyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere. Ama şimdi videonun en sona çekerseniz eğer scroll şeyi, alttaki dalgayı, ee, videoyu en sona çekip izleyenlerdenseniz eğer bu oyunu sakın indirmeyin amına koyayım. Sakın indirmeyin. Sakın sakın. Güle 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 güle. Görüşmek üzere arkadaşlar.